Kütahya'da yürüyüş krizi, yürüyüşe katılanlar polisle karşı karşıya geldi. C H P dışında yürüyüşe katılan ve çoğu gençlerden oluşan bazı vatandaşlar uyarıları dinlemedi. Polisle karşı karşıya geldi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik soruşturma ve gözaltı kararlarını protesto etmek için Kütahya C H P İl Başkanlığı önünde düzenlenen basın açıklaması beklenmedik ikinci kez bir yürüyüşe dönüştü. Ama C H P Gençlik Kolları ikinci kez bir yürüyüşe destek vermeyerek yürüyüş alanından çekildi ve çekilince C H P dışında yürüyüşe katılan ve çoğu gençlerden oluşan bazı vatandaşlar uyarıları dinlemedi. Polisle karşı karşıya geldi. Tekrar ikinci kez yürüyemediler. Polis yürüyüşe kesinlikle izin vermedi. C H P Kütahya İl Örgütü'nün basın açıklamamızı ve yürüyüşümüzü yaptık. İkinci kez tekrar yürüyüşü olmayacak diyerek C H P Gençlik Kollarını alandan çekti. Kaosa dönen anları çevik kuvvet engelledi. C H P dışında çoğunluğu gençlerden oluşan vatandaşlar tekrar yürümekle kararlıydı. Bir anda tansiyon yükseldi. Ortam kaos alanına döndü. Çevik kuvvet ekipleri ikinci kez tekrar yürüyüşe izin vermedi. Tamamını sonuna kadar izleyiniz. Ayrıca C H P Kütahya İl Örgütü basın açıklamamızı, yürüyüşümüzü her gün akşam yapacağız ama ikinci kez tekrar bir yürüyüş yapılmayacaktır. Kütahya'da polislerimizle karşı karşıya gelmeyeceğiz açıklamasında bulundu.